Evet arkadaşlar. İkinci bölüm geldi. Şimdi merhabalar, kanalımıza abone olun.
Bakın ben de olta yaptım.
Aa bak burada kömür varmış.
Bana ne?
Saman ye. Yok bamya ye. <laughs> Neyse diyoruz. Şimdi ben ne yapacağım? Ben madene gideceğim. Ama buradan kazmayacağım.
Abi
Okyanus buldum çünkü. Aa, batık gemi!
Ege ben
Batık gemi! Batık gemi var. Koş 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 koş. Batık gemi. Lan ses kesildi. Oh. Ya. Niye açılmıyor lan?